571 aktif hakemin 371'inin bahis hesabı olduğu, Bahis olanları kötü gözle bakmayalım. Maç seyretmek için de abone olabiliyorlar. Ama bunların içerisinde 371 bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak 152'sinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem 7. Üsküplasman yardımcı hakem 15. Klasman hakem 36. Klasman yardımcı hakem 94. Bunların içinde toplam 10 hakemin 10.000'in üzerinde bahis oynadığı. Bir hakemin tek başına 18.227 kez oynadığı. 42 hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir.